Şimdi Sayın Cem Toker Skype bağlantımızda karşımızda. Hoş geldiniz efendim yayınımıza. İyi akşamlar.
Hoş bulduk. İyi akşamlar efendim.
Teşekkür ediyoruz konuğumuz olduğunuz için.
Teşekkür ederim.
Hemen önce buradan başlayalım.
Rica ederim.
Defalarca söylediği, iddia ettiği bir konu bu. Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Siz vakti zamanında bu doğru mu diye anladığım kadarıyla arkadaşlarımız sosyal medyada paylaştığınız o mektupları da yansıtacaklar ekrana. Bir mektup yazmışsınız. Ne yazdınız, ne yanıt aldınız IMF'den?
Kasım 2017'de yazdım. IMF'nin Ankara temsilciliği varmış, sitelerinden buldum. Dedim Türkiye Cumhurbaşkanı konuşmalarında basına yansıdığı kadarıyla sizin Türkiye'den 5 milyar dolar borç istediğinizi söylüyor. İstediniz mi? İstediğinizse ne kadar istediniz, ne zaman istediniz ve ne cevap aldınız diye sordum bunu İngilizce. Sonra da IMF'den bir yanıt geldi Ankara'daki temsilcilikten. Önce IMF'nin görevini, yapısını bir özetlemişler. Ondan sonra da diyor ki 2008 krizinde ülkelerin aniden fonlanmaya ihtiyacı doğdu. Bu çerçevede havuzdaki yani sermaye arttırımı gibi bir şey, öyle özetleyerek anlatayım.
Hı hı.
Buna gitmeye karar verdik. Çünkü paraya ihtiyacımız oldu etrafa dağıtmak için ve üye ülkelere sermaye arttırımına girmek ister misiniz dedik. Türkiye de buna moral, manevi destek verdi dedi diyor. Ondan sonra şimdi belki Erdoğan ve danışmanlarının kafasını karıştıran paragrafta bir borç alma, borrowing denilen borçlanma şeyi var ama onu dikkatli, belki o yanılttı Erdoğan ve danışmanlarını. Orada ülkelerin, üye ülkelerin ihtiyaç duydukları takdirde borçlanmalarından bahsediyor.
Evet.
Şöyle demiş, borçlanma için genişletilmiş anlaşmalar. Dolayısıyla böyle bir şey yok. 2000 yanılmıyorsam 17'de tekrar bir böyle bir şeye girişiyorlar, bir fon arttırma girişimine. Orada da bir link vermiş bana IMF mektubunda.
Hı hı.
Katkıda bulunan ülkelerin listeleri burada diyor. Yani sermaye arttırımı gibi bir şeye katkıda bulunan ülkeler, oraya giriyorsunuz. Türkiye orada da yok. Dolayısıyla bana verilen, ben yazdığım mektubu paylaştım sosyal medyada. Verilen cevabı paylaştım. Hani olur ya, benim İngilizcem yeterli değildir. Başka anlam çıkarabilen varsa çıkarsın diye. Ama evet.
Çıkardılar mı?
Aldığım sonuç bu. Maalesef böyle. Evet, böyle bir şey cevap vermiyor IMF. Bir de Erdoğan'ın konuşmasında biz borcu sıfırladık diye bir laf geçiyor orada.
Hı hı. Evet.
AK Parti sıfırlamadı borcu. Türk milleti sıfırladı. Verdiği vergilerle, dünyanın en pahalı benzinini kullanarak, işte dünyanın en yüksek dolaylı vergilerini vererek, bir araba alıyorsa iki araba Ankara'ya alarak bu vergilerle sıfırlandı o borç.
Evet. Evet.
Onu da hani izleyicilerinizin dikkatine sunalım. Hükümetler borç ödemez, halk öder borcu.
Evet. 23 kuruş benzine zam geldiğini de bir kez daha hatırlatalım bu arada.
Aynen öyle.
Sizin aracılığınızla, siz varken yayınımızda. Şimdi Partili Cumhurbaşkanı'nın gerçeklikten uzaklaştığı ve bu yönde açıklamalar yaptığı IMF ile ilgili bu 5 milyar dolarlık borç iddiasının yanı sıra yaptığı değerlendiriliyor. Çünkü Türk lirasının değer kaybıyla beraber işte IMF tekrar ortaya çıktı, 5 milyar dolarlık borç. Birdenbire buzdolapları, çamaşır makineleri ortaya çıktı. Sanki Türk lirası bir anda bu kadar büyük değer kaybetmemiş, o değer kaybının altında sebepler yokmuş gibi davranılıyor. Nasıl görüyorsunuz bu yaşananları?
Şimdi zaten ekonomik kriz Covid'den önce de vardı.
Evet.
Öylesine vardı ki bunu inkar edemezler. 2019'da yapılması gereken seçimleri hatırlayın Haziran 2018'e çektiler. Çünkü 2019'un 18'den daha kötü geçeceğini biliyorlardı.
Evet.
Dolayısıyla evet, şimdi şöyle bir şey de var. Dünyada Covid gelene kadar bir ekonomik kriz falan yoktu. Avrupa'da, Amerika'da gelişmiş demokrasilerde, gelişmiş ekonomilerde ne bir enflasyon sorunu vardı, ne bir üretim sorunu vardı, ne de işsizlik sorunu vardı. Yani onlar da Covid'le beraber gelen bu geçici bir kriz. Ama Türkiye'de kriz zaten Covid'den önce vardı. Covid'de işin tuzu biberi oldu. Çok daha ağırlaştırdı işte. İş yerleri kapandı, hava yolları uçmayı bıraktı, turist gelmedi. Dolayısıyla Türkiye'deki krizi altından daha da kalkılması zor bir konuma getirdi. Bu Covid krizinden ve Türkiye'nin genel ekonomik krizinden dünyayı sorumlu tutamayız. Dünyada böyle bu kadar ciddi kriz yok. Bunun da ispatı çok basit. Şimdi bizim paramız ne kadar dolara karşı, euroya karşı değer kaybetmiş. Hadi bunu anlarım ama dünyadaki diğer gelişmekte olan ülkelerin para birimleri niçin bizimki kadar değer kaybetmiyor? Demek ki biz bir şeyi onlardan daha yanlış yapıyoruz.
Evet.
Yani Türk lirası biliyor musunuz? Ermenistan parası, Gürcistan parası, Afrika'da bir sürü ülke, Vietnam, Latin Amerika paraları, Arjantin'i bir kenara koyuyorum.
Papua Yeni Gine.
Yanılmıyorsam son hafta, geçen hafta dünyada dolara karşı Özür dilerim, Türk lirasına karşı değer kazanmayan sadece İran parası var, Arjantin var, yanılmıyorsam bir de Vietnamlı ne var? Yani 3-4 ülkeyi geçmiyor.
Evet.
Dolayısıyla burada krizi şeye bağlamamak lazım. Yani Covid olsun veya dünya çapında bir genel krize bağlamamak olsun, bağlamamamız lazım. Son bir noktaya daha değinmek isterim eğer 2 dakikam varsa.
Buyurun, buyurun.
Şimdi benim neslim IMF'yi iğrenç emperyalist güçlerin bir kuruluşu olarak, kan emen bir kuruluş olarak görüyor. Halbuki sizin de benim de veya karşıdaki esnafın da bir borcu varsa, bir bankadan krediye ihtiyacı varsa günü kurtarmak için elbette farklı bankalara gider ve kim daha iyi şartlarla en ucuz faizle kredi veriyorsa ondan kredi almaya çalışır. Şimdi biz mesela Erdoğan bir sürü ekonomik rakam verdi dün konuşmasında. Türkiye'nin yüzde kaçla dış borç bulduğunu söylüyor ama diğer ülkelerin yüzde kaçla Türkiye'den çok daha ucuza borçlanabiliyor. Şu iflasın eşiğinden dönen Yunanistan bile IMF'ye de gitti.
Evet.
Şimdi Türkiye'nin belki 4'te biri, 5'te biri, 6'da biri oranda faizle dış kredi buluyor. Onun için IMF'ye gitmek ayıp değil. IMF niye tukaka oldu Türk toplumunda söyleyeyim size. IMF'den borç aldığınız zaman IMF size çok sıkı şartlar getirir.
Kemer sıktırıyor değil mi?
Yani ben efendim kemer sıktırıyor çünkü şimdi birisi benden borç istese ne yapacağım bu borcu?
Kemer sıktırıyor.
İşte iş yerimi kurtaracağım, onu yapacağım, bunu yapacağım deyip de gidip bir ay Avrupa'da tatil yaparsa benden aldığı borç parayla ben bu parayı geri alamam.
Hı hı. Şimdi şunu söylemek istiyorum.
IMF'de bu şartları koyuyor.
Özür dilerim Sayın Toker, kemer sıktırıyor derken düz vatandaştan ya da halihazırdaki durumdan çok etkilenen, zora düşen vatandaştan ziyade israf eden, ihtişamla ya da boşuna para harcayanlara da kemer sıktırıyor değil mi IMF?
Zaten oraya yani dünyanın en büyük havaalanını yap da 25 yıl garantili milyarlarca dolar akıt demiyor.
Evet.
Kimsenin geçmeyeceği dünyanın en uzun asma köprüsünü yap demiyor.
Evet.
Yani bunları parayı verdiği zaman kontrol altına alıyor. Ama bunun yanı sıra evet maalesef memur maaşını da etkiliyor IMF'nin standby anlaşmaları.
Hı hı.
Emeklinin maaşını da Türk milletinin yaşam standardını da aşağıya doğru çekiyor. Şimdi o zaman siyasetçi ne yapıyor? Tabii hangi siyasetçi olsa bunu yapar.
Hiçbir siyasetçi hatayı ben yaptım, Türkiye'yi iflasa sürükledim demez. Bu lanet olası IMF diyor ya. Bu da yatıyor diyor, işte maaşları keseceğim, harcamayı keseceğim. Anlatabiliyor muyum?
Tabii.
Onun için Türk milletinde kahrolsun IMF, emperyalist IMF diye benim neslimde bir algı yaratıldı. Ama gitmemek, bakın Pakistan gidiyor, Endonezya gidiyor, Yunanistan gitti, Arjantin gitti. IMF'nin farklı farklı borç yapılandırma planları var. Ben bu akşam onu aradım buldum IMF sitesinde. Belki paylaşacağım. Onlarca ülke bugün IMF ile anlaşma yapmış. En düşük faizli krediyi almış.
Hı hı.
Onu uzun vadeye yaymış. Ama bir diyetisyen gibi bunu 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 yapman lazım. Buna uyarsan ancak ben sana kefil olurum diyor IMF.
Evet.
Onun için IMF'ye bakışını toplumun değiştirmesi lazım. Düşük faizli.
Yani anladığım kadarıyla da şu anda siz IMF'siz bir reçete uygulanarak IMF'nin vermiş olduğu, vereceği bir reçete olmadan Türkiye'nin halihazırdaki durumundan kurtulamayacağını da söylüyorsunuz yanılmıyorsam.
Ben rakamlar şunu gösteriyor. Yani gidip yüksek faizle piyasadan, tefeciden borçlanmak var. Yine bireysel veya esnaf düzeyine indiriyorum.
Evet.
Tefeciden yüksek faizle mi borçlanırsın? Yoksa senin ekonomini zaptı raptı almaya hazır bir uluslararası kurumdan düşük faizle mi borçlanmak istersin?
Evet, evet.
Yani çünkü faiz Türk milletinin cebinden vergi olarak çıkacak. Biz ne kadar ucuza borçlanırsak bizim vergilerimiz o kadar az artar. Cebimize kazandığımız daha çok kalır. Yani Türk milleti bir de bu perspektiften baksın.
Evet.
Yok sen IMF yanlı mısın? Evet yanlısıyım. Aklın varsa git en düşük faizle uzun vadeli kredi veren kuruma git ve ekonomine çeki düzen ver kendin yapamıyorsan.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Toker.
Rica ederim.
Yayınımıza katıldığınız için de elinizdeki mektupları aldığınız yanıtı da görüşlerinizle beraber bizimle, izleyicilerimizle paylaştığınız için. Kolay gelsin.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Teşekkürler.